Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sen beni tanıtır. Sence ben. Durun.
Sence ben.
Sence ben işte. Diyesi Napolitan mıydı neydi? Ha, Napolitan'da. Şimdi sence ben.
Çıkmış ha yeni. Ülker.
Hayır.
Ülker.
Ama aynısına benziyor paketi. Arkadaşlar alalım. Bilmiyor ki. Açıl. Heh, sonunda. Bir dakika arkadaşlar. Şurada çöp var. Ha, tamam düştü. Ama olmaz ki bu. İlker.
İçinde yazılar varmış. Ne yazıyor?
En çok hangi arkadaşımı severim? Adını mı söyleyeyim? Tabii ki siz. Sizsiniz. Benim en iyi arkadaşım. Ülker. Bakalım tadı diğerisinden değişik mi? Şimdi arkadaşlar ben bir şey diyeceğim ama yani ikisinin arasında hiçbir fark yok.
Yok mu? Niye çıkarmışlar bunu?
Sadece paketi değişik.
Ha, İçinde soru soruyor. Başka ne sorusu var?
Bir dakika soruyor.
Yo, yo, diğer bir tane daha.
Sadece sorular eğlence. Ne zaman mutlu olurum? Doğum günümde. Ha, hepsine bakalım arkadaşlar. Ama yemeyeyim. Diyormuş. Gündüz insanı mıyım? Gece mi? Gece. Anlamadım arkadaşlar bu soruyu.
Ay, gündüz mü insanım, gece mi? Başka?
Başka.
Çok saçma bir soru.
Evet arkadaşlar hiç sevmedim bu soruyu. Ama diğer sorular çok güzel. Ne tür kitaplar okuyorum? Çocuk kitapları okuyorum. Gelsin bakalım yeni sorumuz. Ha. Ne diyormuş? Bir dizi karakteri olsam kim olurdum? <laughs> Arkadaşlar bunu cevaplayayım mı?
Ne olurdu?
Zeynep TV.
<laughs>
<laughs>
O hangi <laughs> ünlü olurdun diyor.
Ünlü olurdum. Ünlü Rukiye Çetinkaya.
O Deliha olur.
Onu bilenler varsa yoruma yazamazsınız çünkü yorumlar kapalı. Keşke kapalı olmasaydı sizin şansınız. Kahvemi nasıl içerim? Orta şekerli.
Orta şekerli daha. Buradaymış. Daha içinde var.
Göster.
Hangi şarkıyı dinlemeden duramıyorum? Duramam. Hangi soru? Yani <laughs> bir düşüneyim ya. Arkadaşlar. Cemre Solmaz. Ay neydi, Merve Yalçın. Bunu da söyle. O da bir ünlü. Gelmiyor ki. Kızıl saçlı. Bilmeyenler baksın, Merve Yalçın yazsın, şarkısı çok güzel. Çikolatamı kimle paylaşırım? Tabii ki sizlerle. Başka kimseyle paylaşmam. Bir de
Evet. Neydi bu çikolatanın ismi?
sence ben buymuş.
Evet.
Arkadaşlar ben bu çok soruları çok güzel, bir tanesi iğrençti. Gündüz insanı mıyım gece mi? Bu iğrenç. Bunu hiç sormayın. Yani iğrenç bir soru.
Nasıl buldun ürünü?
Çok güzel ama soruları daha güzel oldu. Çikolata aynı. Ama bunu alın çünkü soruları çok güzel. 4 TL mi?
Evet.
Evet, 4 TL. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. 1000 like'a ulaşırsak, ama çok like olur. 1000 like'a ulaşırsa babama, anneme, kardeşime kışkırtma gelecek. Söz veriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.